Herkese merhabalar. Bugün sizlerle safran çayı hazırlayacağız. İsu bana safranları ver. Bu da kardeşim. Bunlar bizim kendi arazimizden toplamış olduğumuz safranlar, dişi organları. Kırmızı olanlar dişi organı oluyor. Sarı olanlar ise erkek organı. Ee, dişi organından şimdi birazdan yapacağımız üzere çay yapabiliyoruz. Çayın da birçok faydası var. Onları da sayacağım. Onun dışında sulandırıp yaptığımız pilava katabiliyoruz. Ee, et yemeklerinde, salatalarda, sos olarak. Ayrıca çok güzel de zerde tatlısı yapılıyor. Bu gibi alanlarda kullanabiliyoruz. Şimdi çayını yapmak için e, birçok alternatifimiz var. Önce safranı atıp üzerine sıcak suyu da koyabiliriz. Veya sıcak suyun içine safranı da atabiliriz. Ya da isterseniz ateşte demleyebilirsiniz. Hani normal çay yapar gibi. Şimdi biz önce safranlarımızdan şöyle yakından da bakabilirsiniz. Bunlar yüksek rakımda yetişmiş olan safranlar. Tamamen kendi üretimimiz. Bundan üç dört tel kadar almamız bizim çayımıza yeterli olacaktır. Ufak kazalar olabilir böyle. <laughs> Şimdi suyumuzu da döküyoruz. Unutmayın ki gerçek safran suya yavaş yavaş rengini verir. Birdenbire çıkmaz. yirmi ila altmış dakika arasında tam olarak rengi çıkar. Şimdi ağır ağır zaten renginin çıkışı videoda da gözlemleniyor. O ara ben size birkaç faydasından da bahsedeyim. Ee, safran çayı göz tansiyonuna, normal tansiyona çok iyi gelir. Birebir zaten ilaç yapımlarında da kullanılan bir e, bitki. Dünyanın en pahalı baharat bitkisi. Onun dışında kanserle... Yaklaşır mısın bir? Gel gel üstten çek. Üstten üstten bak. Renginin nasıl dağıldığını görün. Her bir stigmadan nasıl sarı sarı renk çıkıyor. Kanserle mücadelede e, çok faydalıdır. Onun dışında cilde cildi e, gençleştirir, e, daha parlak bir görünüme ulaştırır. Bir sürü faydası var. En önemli kaynağı da e, en önemli yararı ne biliyor musunuz? Aslında bir yan etki gibi bu. Fazla tüketilirse gülme krizine koyuyor. İyi bir yan etki bence, kötü değil aslında. <laughs> Yavaş yavaş rengi de çıkıyor, görüyorsunuz. Dediğim gibi aklınızda bulunsun. Gerçek safranın e, suya rengini vermesi yavaş yavaş olur. Birdenbire olmaz.
Kış geliyor. Özellikle e, bağışıklık sistemimizi daha güçlü, dirençli hale getirmek için de safran çayını tüketebiliriz. Birçok faydası var. Özellikle safranınız da yerli olduğu sürece kullanmanızda hiçbir sakınca yoktur. <laughs> Bu da bizim ufak safrancı. Burada da safran soğanlarımız mevcut. Bunlar sonbahar ayında, Ekim-Kasım ayı gibi e, çiçek açıyorlar. Mor mor çiçek. Bu çiçeklerin içinde, her bir çiçekte üç sarı, üç kırmızı, üç de sarı tel bulunuyor. Dişi ve erkek organlar. Bunları ayırıyoruz. Sonra kurutma işlemi yapıp ardından isterseniz çayda, isterseniz pilavlarda, yani kremde, kozmetik, kolonya gibi birçok alanda kullanımı yaygın. Ee, eğer tercihen çayınıza bal da katabilirsiniz veya süt ile de karıştırılabilir. Biz şimdi biraz balla karıştıralım. Hop. Ya şeker atmamayı tercih ediyoruz. Ama hani ille biraz tatlıyı sevenler varsa benim gibi bal kullanabilirsiniz. Veya süt ile de karıştırabilirsiniz. Ee, içeyim mi artık? Hak ettim mi? <laughs> Hmm, nefis bir şey gerçekten. <laughs> Yani safran çayını içmeyen insan çok şey kaybetmiştir gerçekten. Hem fayda olaraktan hem de tat olaraktan. <laughs> Bugünlük de bu kadar. Çayımızı yaptık. Ee, darısı pilavına, yemeklerine. <laughs>